Aziz Türk milleti, değerli dostlar, bugün sizlerle katma değerli üretim konusunda konuşacağız. Katma değeri yüksek ürünler için öncelikle bilim kenti inşa etmemiz gerekiyor. Bu konuyu bilim kenti başlığı altında incelemiştik. Ancak burada ifade etmek gerekir ki üniversite ve sanayi işbirliğiyle katma değerli ürünler üretilebilir. Devletimiz bu konuda çok önemli adımlar atmış, üretici için destekler sunmuştur. Ancak TÜBİTAK, KOSGEB gibi kurumların bazı art niyetli kişilerce, şebekelerce ele geçirilmiş olması bu tür gelişme ve çabalara büyük sekte vurmuştur. TÜBİTAK'a ve Sanayi Bakanlığı'na sunulan birçok projede hakemlik yaptım. Ülkemizde gerçekten çok kaliteli beyinler ve desteklenmesi halinde mükemmel işler çıkaran firmalar var. Savunma sanayindeki ürünlerle ilgilenen arkadaşlar bunu rahatlıkla görebilirler. Özellikle Aselsan, Havelsan, T A İ, TUSAŞ, F N S S gibi organizasyonel yapıya sahip kurumlarda küçük ve orta ölçekli firmalara nazaran çok daha çeşitli ürünler çıkarılabilmektedir. Çünkü buralarda nitelikli beyin takımı daha kalabalık bir şekilde oluşturulabilmektedir. Bu tür desteklerin devam etmesi, çeşitlendirilmesi, özellikle de bürokratik bir takım teferruattan kurtarılması büyük önem taşımaktadır. Her yerde olduğu gibi bu alanda da devletimizin iyi niyetini istismar eden kimseler de olabilmektedir. Az sayıda olsalar da bu kimseler yüzünden ciddi ve çok sayıdaki Ar-Ge yapan firmaya gereksiz kırtasiyeler ve sorgulamalarla vakit kaybettirilmektedir. Çeşitli ihtisas konuları tespit edilerek özellikle bu alanlarda yoğunlaşmak, katma değerli ürün geliştirmek ve daha sonra da bunların çeşitliliğini artırmak üzere bir strateji geliştirilmelidir. Bugün ülkemizde yaşanan ekonomik krizin nedeni üretim ekonomisi yerine beton ekonomisinin tercih edilmesidir. İnşaat sektörü Türkiye'de geçmişten bugüne lokomotif sektör olarak görülmüştür.
Bu ülkedeki para sirkülasyonunun sağlanabilmesi için bir enstrüman olarak kullanılmıştır. Ancak elbette bunun bir sınırı ve düzeyi olmalıdır. Bugün şehirlere baktığımız zaman devasa beton yığınları görmekteyiz. Bu halkımızın cebindeki nakit parayı değerlendirdiği bir alan olmuştur. Ancak betonu toprağa gömdüğünüzde parayı da toprağa gömmüş oluyorsunuz. Halbuki bu para üretim tesisleri için kullanılmış olsaydı şu anda üretim yapıyor olacaktı. İnsanlar işte çalışıyor olacaktı. Çoluğunun çocuğunun geçimini sağlıyor olacaktı. Gençlerimiz yüksek ücretlerle iş bulacaklardı ve tabii ki enflasyon da bu kadar artmayacak. Merkez Bankası döviz dolu olacak. Türk lirası dünyadaki tüm para birimleri karşısında değer kaybetmiyor olacaktı. Biz de dünya milletleri arasında alnımız açık, başımız dik dolaşabiliyor olacaktık. Bugün sanayi ürünlerindeki ihracatımızın yüzde yetmişini ithal ettiğimiz ürünleri işleyerek gerçekleştiriyoruz. Yani yüz dolar alıyorsak kabaca yetmiş dolarını malı ithal ettiğimiz ülkeye ödüyoruz. Bu şekilde bizim cari açığı kapatmamız mümkün değil. Yapmamız gereken şey bor madeninin tonunu yüz elli dolara satmak değil, kilosunu bir buçuk milyon dolara satmaktır. Ancak bir buçuk milyon dolarlık bor için yüksek teknolojili bir dönüşüm sistemi kurmak gerekiyor. Bizim özellikle bu konularda çalışmamız ve teknolojiyi geliştirmemiz gerekiyor. Maalesef stratejik aklını kullanmayan bir yaklaşım boru deterjana katıp çamaşır deterjanı olarak ya da dezenfektan olarak kullanmayı iş yaptım sanıyorum. Bir zaman üniversiteyi temsilen T A İ ziyaretimiz oldu. T A İ Başkanı Sayın Kotil sağ olsun Hürkuş'u incelemek üzere hangara götürdü. T A İ'nin içerisinde bir gezinti yaptık. Hürkuş'un önünde başkana sordum. Sayın Başkan, motoru nereden alıyoruz? Dedi ki, hocam motor İngiltere'den. Peki ne kadar? Motorun tanesi bir milyon dolar. Biz dedi bu uçaklardan Katar'a satacaktık. Ancak İngilizler üç tane hediye edince Katar almaktan vazgeçti. Değerli dostlar, uçağın karoserini, kaportasını yapmak bizim için çocuk oyuncağı. Ama motorunu yapmak için yüksek teknolojiye ihtiyacımız var. O motorun fiyatı belki yüz bin dolar, maliyeti yüz bin dolar. Ancak İngiliz bize bir milyon dolara satıyor tanesini. Yani dokuz yüz bin dolar kar ediyor. Bizim katma değeri yüksek ürünler üretmek suretiyle karlılığımızı artırmamız gerekiyor. Bu tür satışlar böyle bitmiyor. Çünkü siz uçağı sattığınız zaman daha sonra yedek parça veriyorsunuz. Sürekli zamana bağlı olarak değişen parçaları yeniliyorsunuz. Ve gerçekte parayı oradan kazanıyorsunuz. Bunun dışında bir set oluşturuyorsunuz. Yani bu tür uçaklardan üç tane bir firmadan, beş tane diğer firmadan almak mantıklı değildir. Aldığınız tüm uçakları aynı tür almak çok daha mantıklı olur. Bunların yedek parça teminini yapmak, getirdiğiniz yedek parçayı hangisinde bozulursa ya da değiştirilmesi gerekirse onda değiştirmek, arızalanan kullanım dışı uçakların yedek parçalarını değerlendirmek mümkün olur. O yüzden bu tür satışlarda yedek parça stoklarını da mutlaka ve mutlaka gözden geçirmek gerekir. Eğer Katar bu uçağı bizden alsaydı motor yedek parçalarını bizden değil İngiliz'den almak zorunda kalacaktı. Bu ikinci bir iş çıkaracağı için, yani mekanik parçalar Türkiye'den, motor parçaları İngiltere'den, ister istemez ne yaptılar? Gidip tüm siparişi İngiltere'ye verdiler. Bir başka örnek daha verelim. İnternette araştırırsanız rakamlara kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Çok meşhur bir cep telefonu firması var. Bunun ürünlerinin fiyatı yaklaşık bin bin yüz dolar civarında. Bu cep telefonlarının maliyeti firmaya üç yüz dolar. üç yüz doların içerisinde telefonun malzeme maliyeti var, reklam maliyetleri var, gümrük maliyetleri var, ulaşım maliyetleri var ve bunlar dünya çapındaki maliyetler. Bunlarla birlikte telefonun fiyatı üç yüz dolar. Telefonun satış fiyatı ise bin yüz dolar civarında. Geçen gün Kırıkkale'ye bağlı Kılıçlar'daydım. Köy muhtarıyla ve köylülerle görüştüm. Bilindiği gibi Kılıçlar kasabası soğanıyla ünlüdür. iki bin on sekiz yılında Kılıçlar soğanına coğrafi işaret tescil belgesi verildi. Soğan üreticisi bu yıl soğanın kilosunu bir liraya satmış. seksen kuruşa mal olmuş ve yirmi kuruş soğan başına kar etmiş. Kılıçlar'da yıllık üretim iki bin ton. Yani köylü iki milyon lira kazanmış. altı ay emek vermiş, çalışmış ve toplamda iki milyon lira gelir elde etmiş. Bu iki milyon liranın dört yüz bin lirası kar, geri kalan bir milyon altı yüz bin lirası masraf. altı yedi ay emekle dört yüz bin lira kazanmış tüm köy. Biraz önceki telefon firması örneğinde karlılığı mukayese ederek hesap çıkarttığımızda Kılıçlar köyünün, tüm köyün altı yedi ayda kazandığı parayı o telefon firması sadece ve sadece yirmi saniyede kazanmış. O yüzden diyoruz ki katma değeri yüksek ürün üretmemiz gerekiyor. Örneğin Kılıçlar'daki soğan kurutulursa bugün kurutulmuş soğanın kilosu yaklaşık doksan lira civarında satılıyor. sekiz kilo soğandan bir kilo kurutulmuş soğan çıkıyor. Bunun toplam fiyatı altmış lira civarında olacak olursa, dolayısıyla Kılıçlar'la soğanını bir liraya değil yaklaşık on iki liraya kilogramını satmış olacak, değerlendirmiş olacak. İşte stratejik akıl budur. Şu an için belki yüksek teknoloji ürünler üretemeyiz. Ama bilim kentleri kurmak zorundayız. Üretim kentleri kurmak zorundayız. Yüksek teknoloji ürünleri üretecek teknolojiye sahip olmalıyız. Bunu pazara ispatlamalı ve akabinde para kazanmalıyız. Bu kolay bir iş değil. Bir uçak yaptınız.
Uçuyor. Peki beş sene sonra ne olacak? on sene sonra ne olacak? Bugün hala Türk Hava Kuvvetleri'nde F dört kullanılıyor. F on altılar bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu yana kullanılıyor. Bakımını yaptığınız zaman parçalarını düzenli olarak değiştirdiğinizde bu uçakları onlarca yıl kullanabiliyorsunuz. Ancak sizin yaptığınız uçağa ilişkin böyle bir veri yok. Daha önce hiç uçak yapmamışsınız. Müşteri sizden neden alsın? Yapmayalım mı? Elbette yapacağız. Hemen başlayacağız. Yarım haldeki projelerin hepsini tamamlayacağız. Ama piyasadaki dünyanın müşteri algısındaki durumu da çok iyi bilmek zorundayız. Siyasi partilerin biri bir yatırım yapıyor, diğeri geliyor, o yatırımı ya engelliyor ya da tamamen iptal ediyor. Bu vatana ihanettir. Bir zamanlar babam Konya TÜMOSAN'ın yönetim kurulu üyeliğini yaptı. Bir toplantı için ben de kendisiyle TÜMOSAN'a gittim. Bu vesileyle TÜMOSAN tesislerini gezme fırsatım oldu. TÜMOSAN rahmetli Erbakan'ın temelini attığı bir traktör fabrikasıydı. Fiat lisansıyla traktör üretilmiş, lisans süresi dolmuş, ürün tamamen bizim ürünümüz haline gelmiş. Dönemin hükümetleri, ANAP, Doğru Yol vesaire bu proje Erbakan'ın projesi olduğu için devlet kurumu olan TÜMOSAN'ın satışını kolaylaştırmamış. Devasa bir tesis, devasa bir arazi, döneminin en iyi teknolojisi ancak senede üç dört traktör satabiliyor. Siyasetçiler kusura bakmasın. Hepsi iktidarın, hepsi menfaatin, hepsi gücün peşinde. Hiçbirisi devleti, milleti, yetimi, garip gurebayı düşünmüyor. Düşündüğünü söyleyen de doğru söylemiyor. Bizim geliştirdiğimiz profesyonel devlet yönetim sistemi videosunda bir miktar açıkladığımız gibi yönetim sistemi üzerinde köklü değişiklikler yapmamız gerekiyor. Ancak bu şekilde ekonomik yönden rahatlarız. Hatta çok iyi noktalara gelebiliriz. Bunu çok iyi anlamamız, siyasilerin bu çekişmelerin, iktidar mücadelelerinin bugüne kadar bize fayda vermediğini, bugünden sonra da bir fayda vermeyeceğini görmemiz gerekiyor.
Devletimizi elden geçirerek, yeniden yapılandırarak, işlevsel hale getirerek geleceğimizi inşa etmemiz gerekiyor. Bu görevi siyasetçilerin üzerinden alıp bizzat liyakatli gençlerimize vererek kolaylıkla ve hızla gerçekleştirebiliriz. Bakın, bugün savunma sanayinde çok büyük atılımlar var. Kamuoyunun bildiği ya da bilmediği müthiş projeler var. Ben Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'ndan bilirim. Geçmişte asker makine kimya ürünlerini almazdı. Amerikalı daha ucuz veriyor diye kendi malı olan fabrikanın ürününü almaz, Amerikalının ürününü alırdı. Bir takım projeler makine kimyalılar tarafından dile getirildiğinde müstehzi bir tavırla kardeşim adamlar yapmış, siz bunu nasıl yapacaksınız gibi bir cümle silsilesi kurarlardı. Kendilerince alay ederlerdi. Onlar artık hangi niyetle bunu söylüyorlarsa bugün ülkenin çocuklarının yaptığı ürünler, geliştirdiği teknolojiler karşısında umarım utançlarından yerin dibine geçiyorlardır. Bizim gençlerimiz hem bilgili, hem becerikli, hem çok pratik zekaya sahip, hem de çok akıllı insanlar. Siz onlara imkan sağladığınızda mucize olarak niteleyeceğiniz ürünler ortaya çıkarıyorlar. O yüzden Türklerin aslında çok gelişmesini arzu etmiyorlar. Çünkü şu anda dünyanın alışmış olduğu bir düzen var. Batı'nın standartları, ekonomi kuralları, üretim ilkeleri ve standartları gibi birçok şey. Eğer bizim çocuklarımıza fırsat verilirse Batı'nın kurallarını belirlediği o dünya bambaşka bir çizgiye evrilecek, kendileri dahi buna uyum sağlayamayacak. Bunu biliyorlar. Türk'ün zekası ile, azmiyle, aklıyla baş edilemeyeceğini bizden daha iyi biliyorlar. Tarih boyunca bu gerçeği yaşanan olaylarla onların yüzüne defalarca çarptık. Ancak onlar bizim hassas noktamızı fark etti. Yumuşak karnımızı buldu. Bizi etkisiz hale getirmeyi içimizdeki İrlandalılarla başardılar. Bu devşirilmiş, satılmış güruhla bizim gün yüzü görmememiz için ellerinden gelen her türlü fırıldağı çeviriyorlar. Artık bunu fark edelim ve bölünmeyi, ayrışmayı bitirerek işimize gücümüze bakalım.
Bizim tek derdimiz var. O partiyi, bu partiyi yüceltmek değil. Adam gibi yaşamak, çocuklarımızı adam gibi yetiştirmek ve çocuklarımıza yaşayacağı daha güzel bir ülke bırakmak. Bizimkinden daha iyi şartlar bırakmak. Aziz Türk milleti, değerli vatandaşlarım, değerli yurttaşlarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Çalışmalarımızı takip edin, bize destek verin, bizimle birlikte olun. Ülkemizi çok daha güzel bir düzeye çıkaralım. Daha yaşanabilir, daha keyifli bir ülke haline getirelim. Çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakalım. Sizleri saygıyla selamlıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.